Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü e, dersimizde sizlerle popülasyon ekolojisini işleyeceğiz. Önce popülasyonun tanımıyla bir başlayalım. Daha önceki derslerimizde e, sözünü ettik ama sınırlı bir alanda aynı türe ait canlıların oluşturduğu topluluğa biz ne isim veriyorduk? Popülasyon. Yani popülasyonda arkadaşlar belirli bir çevre oluyor. Bir de aynı türe ait canlılar oluyor. Çok klasik örnekleri var bunların. Sizlerce de malum. Mesela ben Karadeniz'deki balıklar dersem bu bir popülasyon örneği olmuyor. Çünkü çok sayıda balık türü vardı. Ne demem gerekiyor? Karadeniz'deki hamsiler diyeceğim. Hamsi bir tür. E, sınıftaki öğrenciler. Sonuçta öğrenciler insan türüne ait bireyler. Bu da bir popülasyon. Yahut Akdeniz'deki foklar. Bunlar birer popülasyon örneğidir. Popülasyon yoğunluğu gençler bildiğiniz matematikteki yoğunluk kavramı. Yani birim alana ya da hacme düşen birey sayısıdır. Mesela bir metrekare alandaki saka kuşlarının sayısı işte bu, bu alandaki popülasyonun yoğunluğunu verir bize. Tabii sucul ortamlarda genelde biz hacim hesabı yaparız. on metreküp sudaki sazan balıkları da o su ortamındaki popülasyonun yoğunluğunu verir bize. Birey sayısında artış, alanın daralması. Bakın bir alanda birey sayısında artış meydana geliyorsa ya da o alanda daralma meydana geliyorsa gençler, popülasyon yoğunluğu ne olur burada? Sizler önce düşünmeye çalışın. Artar değil mi? Yani bu faktörler popülasyon yoğunluğunu artıran faktörlerdir. Özellikle şehirleşme faaliyetleri ormanlık alanları yok edeceğinden ormanda yaşayan hayvanların yaşam alanları azalır ve gençler bir süre sonra da tabii bu ormandaki hayvanların yaşam alanı azaldığı için artan yoğunluğa bağlı olarak da bu hayvanlar arasında rekabet gözlenir. Besin yetersizliği gibi bir takım problemler ortaya çıkar. Bir başka kavramımız da popülasyon dağılımıdır. Popülasyona ait bireylerin popülasyonun kapladığı alan içindeki yerleşimleridir. Popülasyon dağılımına dikkat edelim. Böyle çok herkes tarafından bilinen e, bilgi değil bunlar.
Tabii bu popülasyonların dağılımı popülasyondaki bireyler arasındaki etkileşimi doğrudan etkiler. Gençler, genel olarak üç çeşit dağılımdan söz ediyoruz. Bunlardan biri kümeli dağılımdır. En çok görülen dağılım şekli. Yani doğada, popülasyonlarda en çok hangi dağılımmış? Kümeli dağılım. Adından belli, küme yani grup, sürü. Bu grup ve sürü kelimeleri önemli. Bakın burada bir örnek vermişler arkadaşlar. Burada bir grup, burada bir grup, burada bir grup, burada da bir grup. Yani hayvanlar sürü oluşturarak kümelenmişler. Belli bölgelerde gruplar halinde bulunmaktadırlar. Çevresel faktörlerin nispeten uygun olduğu bölgelerde görülen bir dağılım şeklidir. Grup oluşturmak avlanma ya da savunmanın etkisini artırabilir. Yani hayvanlar niye grup halinde gezer? Daha rahat, daha kolay avlansınlar diye. Mesela kurtların sürü halinde dolaşmaları kurtlara avlanma açısından bir ne sağlıyor? Avantaj. Ya da yunusların sürüler halinde dolaşması onların arkadaşlar savunma etkisini artırmaktadır. Bir başka dağılım şeklimiz de düzenli dağılımdır. Düzenli dağılım. Burada bireyler arasındaki mesafe yaklaşık olarak aynıdır. Yani düzenli dağılım gösteren popülasyonlarda bireylerin aralarındaki mesafe hemen hemen aynı. Bireylerin arasında da sıkı bir etkileşimden söz ediyoruz bu dağılım şeklinde. Sıkı bir etkileşim var. Mesela e, hayvanlar genellikle alan savunması amacıyla bu dağılımı gösteriyor. Hayvanlar aleminde kendi kuruldukları, yaşadıkları alanı savunma amacıyla genelde düzenli dağılım gösteriyor. Bakın burada gençler şöyle bir şekil üzerinde bireylerin arasındaki mesafeler hemen hemen aynı. Tabii yani matematikteki gibi birebir bütün mesafeler aynı değil. Yaklaşık olarak hemen hemen aynı diyoruz. E, çam ormanındaki çamlar. Şimdi arkadaşlar yani e, birbirlerine çok yakınlar. Mesafeleri hemen hemen aynı. Kaynaklardan ve güneşten yaklaşık aynı oranda ne yapıyorlar? Faydalanıyorlar. Yani düzenli dağılımda canlılar, ille bu hayvanlar olmak zorunda değil. Gördüğünüz gibi bitkilerde de düzenli bir dağılım görülebiliyor. Ve bunlar etraftaki kaynaklardan, tabii ki besin kaynakları başta, güneş gibi faktörlerden hemen hemen eşit oranda faydalanıyorlar.
Ve son bir dağılım şeklimiz daha var. O da rastgele dağılımdır. E, doğada en az görülen dağılım şekli. Nasıl ki en çok kümeliydi. En az görülen dağılım şekli de rastgele dağılım. Adından belli, yani rastgele. Arkadaşlar burada bireyler arasındaki etkileşim e, çok azdır. Ya güzel bir örnek var bakın. Rüzgarla tozlaşan bitkilerin çoğunda tohumlar rastgele dağılıyor. Mesela bir çam ağacının tohumlarını düşünün. Rüzgar geliyor, o tohumları etrafa ne yapıyor? Rastgele bir şekilde dağıtıyor. Bakın burada üç tane şekil var arkadaşlar. Bu birinci şekil, bu ikinci şekil, bu da üçüncü şekil. Şimdi birinci şekli hatırlayın bakayım nasıl bir dağılıma biz örnek olarak vermiştik bu birinci şekli. Grup halinde değil mi? Biz buna ne diyorduk? Kümeli dağılım. İkincisinde mesafe hemen hemen aynı. Biz buna nasıl bir dağılım demiştik? Düzenli dağılım. Üçüncüsünde rastgele bir dağılım var. Yani bireyler arasındaki mesafe aynıdır. Öyle bir şey yok. Rastgele bir dağılım. Bireyler belli alanda tek başına da olabilir. Bir alanda iki üç birey de bir arada olabilir hayvanlar aleminde. Yani bunlar da sembolik olarak gösterilme şekilleridir. Popülasyon büyüklüğü bizim ele alacağımız bir başka kavramımız gençler. Şimdi popülasyonun büyüklüğünü etkileyen faktörler doğum, içe göç. Ben bunlara A dedim bakın. Doğumlara ve içe göçlere A dedim. Ölüm ve dışa göçlere de B dedim. Yani doğumlar, ölümler, içe göçler, dışa göçler. Bunlar popülasyon büyüklüğünü etkileyen faktörlerimizdir. A'nın B'den büyük olduğu popülasyon, yani doğum ve içe göçler ölüm ve dışa göçlerden fazlaysa bu popülasyon büyüyen bir popülasyondur. Artan popülasyon da denilir. Bir diğer ifadeyle artan, yani birey sayısı arkadaşlar artıyor. Peki A'nın B'ye eşit olduğu bir popülasyon, yani doğumlu ölümler, içe göçler, dışa göçler eşit. Bu da denge halindeki bir popülasyonu bize gösterir. A'nın B'den küçük olduğu popülasyon da küçülen popülasyona örnektir. Tabii bu popülasyonların yaş dağılımları o popülasyonun geçmişi ve geleceği hakkında bize e, bir takım fikir verir. Yani genç nüfusu fazla olan bir popülasyonun büyümekte olduğunu söyleyebiliriz. Yaşlı nüfusun fazla olduğu bir popülasyonsa küçülmekte olan bir popülasyon. Bu tarzda yorumlar yapılabilir. Şimdi gençler mesela burada şekillere baktığımız zaman şu ilk arkadaşlar A ile burada gösterilen yaş dağılımı e, denge halindeki bir popülasyonu bize gösteriyor. Denge. Yani üreme öncesi, üreme dönemi ve üreme sonrası yaşlı bireylerin dağılımı E, tabii birebir aynı değil ama yaklaşık olarak aynı. İşte biz buna denge halindeki bir popülasyon diyoruz. Peki B'deki yaş dağılımına bakalım bu piramide. Gençler burada da tabii yaşlı nüfusun fazla olduğunu görüyoruz. Bakın üreme öncesi döne-, üreme öncesi dönemdeki gençler az ama üreme sonrası bireyler şurada fazla. İşte bu da küçülen bir nedir? Popülasyondur. Küçülen popülasyon tabii gelecekte yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalabilir. Hani doğum oranları az, genç nüfus az ama yaşlı nüfus fazla. Bu popülasyon gelecekte yok olma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Tabii C'de de gençler gayet büyüyen bir popülasyon görüyoruz. Birey sayısı hızlı artıyor. Çünkü üreme öncesi bakın burada maviyle gösterilen yer genç nüfusun çok fazla. Tabanın arkadaşlar piramidin en altı çok geniş. Yani burada doğum oranı çok fazla ve yaşlı nüfus. Bakın burada turuncuyla gösterilen yaşlı nüfus da çok az. Bu popülasyon artan bir popülasyon örneğidir. Yine bir başka grafiğimiz var. Bunu da birlikte sizinle yorumlamayı öğrenelim. Yani popülasyonlarda görülen farklı tip hayatta kalma eğrileridir bunlar. üç tane burada eğri görüyoruz. Bir tip bir, bir tip iki, bir de tip üç dediğimiz gençler eğri. Burası birey sayısını, burada da genç, ergin ve yaşlı bireyleri görüyoruz. Genç ve ergin dönemde hayatta kalma oranı yüksekse bu tip birdir. Bakın tip bire gençler, şurası genç ve ergin. Birey sayısı gördüğünüz gibi azalmıyor. Yani hemen hemen sabit bir seyir seyrediyor. Ama yaşlandıkça bireyler ölüm oranı artıyor. Yani genç ve ergin dönemde hayatta kalma oranı gayet yüksek. İnsan da dahil olmak üzere memelilerin büyük bir kısmı tip bir eğrisi göstermektedir. Yani insan ve memelilerin büyük bir kısmının dahil olduğu bu grup arkadaşlar tip birdir. Bu canlılarda ebeveyn bakımı e, yani e, karakteristik bir özelliktir. Hani ama doğum oranları hani bir batında meydana gelen yavru sayısı nispeten düşüktür, azdır. Tip ikiye baktığımız zaman genç, ergin ve yaşlı arkadaşlar her yaş grubunda sabit bir tabi oran görüyoruz. Yani bireylerin hayatta kalma oranları her yaş grubu için yaklaşık olarak neymiş? Aynı, zaten eğrimiz kendini belli ediyor. Genç, ergin ve yaşlı e, arkadaşlar bireylerde ölüm oranı sabit. Mesela ötücü kuşların çoğunda tip iki eğrisi görülüyor. Tip üçe baktığımız zaman arkadaşlar genç yaştaki ölüm oranı çok fazla, bakın genç yaşta. Yani bireylerin gençlik döneminde hayatta kalma oranı son derece düşük. Tabi bu tip üç eğrisinde bir batında bir doğumda çok sayıda yavru verme gözleniyor. Mesela balıklarda ve böceklerde tip üç eğrisinden söz edebiliyoruz. Popülasyonlarda bir başka arkadaşlar grafiğimiz de bizim S tipi e, büyüme eğrisidir. Yani grafiğimiz tipik böyle bir S harfine andırıyor gördüğünüz gibi. Buna biz S tipi büyüme eğrisi diyoruz. Şimdi ilk başta gençler grafiğimizin ilk başında buraya dikkatle bakın, anlamaya çalışın grafiğimizi. Bakın şurada birey sayısının son derece hızlı arttığını görüyoruz. Tam birey sayısı az ama çok hızlı giderek artıyor. Birey sayısındaki artış hızı fazla. Çünkü burada düşük bir çevre direnci var. Şimdi çevre direncine geleceğim şimdi. Düşük çevre direnci olduğu için birey sayısı burada ne yapıyor? Hızlı artıyor. Birey sayısındaki artış hızı fazla. Sonra gençler ikinci alana bakın. Şuraya bakın. Bakın birey sayısında artış hızı azalıyor. Bak birey sayısı artıyor. Birey sayısı artıyor. Onda problem yok ama artış hızı arkadaşlar şu alandaki kadar değil. Yani şu iki ile gösterdiğimiz alanda birey sayısındaki artış hızı gördüğünüz gibi azalıyor. Niye? Çünkü artan bir çevre direnci vardır. Artan bir çevre direnci. Hocam çevre direnci de nedir? Çevre direnci popülasyondaki bireylerin üreme ve yaşama şansını sınırlayan çevresel faktörleri biz çevre direnci diyoruz. Mesela birey sayısı arttıkça besin sıkıntısı başlar. Bu bir çevre direncidir. Avcı hayvanlar birey sayısının azalmasına neden olur. Bu bir çevre direncidir. Ya da alanın daralması, hastalıklar. Gençler bunlar bir nedir? Doğal afetler olsun. Bir çevre direnci oluşturuyor. Şimdi ikinci alanda birey sayısı artışına bağlı olarak e, çevre direnci de kendini ne yapıyor? Gösteriyor. Ya şöyle düşünsenize mesela Besin sıkıntısı yok. Avcı hayvanlar ortamda yok. Yani yok derken az hani anlamında. Arkadaşlar alanımız geniş. Yani burada bireyler arkadaşlar herhangi bir olumsuz faktör olmadığı için çok hızlı ne yapacaktır? Artış gösterecektir. Ama birey sayısı arttıkça da yavaş yavaş besin sıkıntısı başlayacaktır. Avcı hayvanlar gelip bu bireyleri avlamaya çalışacaktır. İşte çevre direnci etkisini gösterecektir. Dolayısıyla birey sayısındaki artış hızı ne olacak? Azalacak. Ve taşıma kapasitesine ulaşınca popülasyon sonra bir denge haline gelecektir. S tipi büyüme eğrisinde taşıma kapasitesi diye bir arkadaşlar kavram vardır. Daha doğrusu denge hali vardır S tipinde. Taşıma kapasitesi bir habitatın bozulma olmaksızın ihtiyaçlarını karşılayabildiği maksimum birey sayısıdır. Neymiş bu tanım? Bir popülasyonun taşıma kapasitesidir. Yani şimdi İstanbul'un nüfusunu düşünelim. İstanbul'da yaklaşık yani on beş milyon diyelim insan yaşıyor. Ama arkadaşlar mesele şu, yirmi milyonu da yirmi beş milyonu da İstanbul'da yaşatabilirsiniz. Önemli olan arkadaşlar doğanın, yani İstanbul'daki e, yeşil alandan tutun su kaynaklarına kadar, yani İstanbul'daki çevresel koşulların, habitatın bozulma olmaksızın kendi ihtiyaçlarını karşılayabileceği maksimum birey sayısıdır. Belki de İstanbul'un gerçekte e, taşıma kapasitesi dört milyon beş milyondur. Biz ne yapıyoruz? Çok fazla insanı İstanbul'a alarak e, tabii çok yoğun bir taşıma kapasitesinin üzerine çıkarıyoruz. Bu da kaynakların tabii bozulmasını hızlandırmış oluyor. Bir de J tipi büyüme eğrisi vardır. Genelde geometrik dizi şeklinde büyüyen popülasyonlarda görülür. Mesela örnek olarak bunun en güzel örneği bakterilerdir. Şimdi sevgili gençler, bakteriler geometrik dizi şeklinde artıyor. Yani çok hızlı yürüyor. Mesela arkadaşlar bir bakteri düşünün. yirmi dakika sonra iki bakteri oluyor. Arkadaşlar kırk dakika sonra dört bakteri. altmış dakika sonra sekiz bakteri. Böyle giderse arkadaşlar yirmi dört saatte yani hesaplayamayacağımız kadar inanılmaz sayıda ne yapıyor? Bakteriler meydana geliyor. Yani gördüğünüz gibi bir J harfini andırıyor. Onun için biz buna J tipi büyüme eğrisi diyoruz. Geometrik dizi şeklinde çok hızlı artış gösteren popülasyonlarda böyle J tipi eğrisinden söz ediyoruz. Ama gerçekte şu da vardır.
Doğada, doğal koşullarda bu şekilde sınırsız büyüme de imkansızdır. Niye? Yani çünkü birey sayısı bu kadar arttıkça tabii besin sıkıntısı baş gösterecek, alan yetmeyecek, bir takım hastalıklar arkadaşlar ortaya çıkacak, olumsuz iklim şartları kendini gösterecek ve popülasyonların büyümesini ne yapacak? Sınırlandıracak. Yani çevre direnci etkisini gösterecek. Dolayısıyla bir süre sonra buradaki birey sayısı da hızlı bir şekilde ne yapacaktır? Art, e, birey sayısında hızlı bir azalma olacaktır. Hiçbir popülasyonda sınırsız büyümeden söz edemeyiz. Çünkü kaynaklar sınırsız değildir. Yani besin sınırsız değil. Ne kadar bakteriler çoğalırsa çoğalsın, çoğalırsa çoğalsın bir süre sonra mutlaka e, metabolik atıklardan, besin sıkıntısından o bakteriler ölmeye başlayacaktır. Şimdi gençler, e, ekolojik ayak izi diye bir tabirimiz var. Tabii bunu anlamadan önce e, biz dünyanın taşıma kapasitesini arkadaşlar bir yorumlayalım. Dünyanın taşıma kapasitesi. Mesela burada bir örnek vermişiz. Dünyanın nüfusu on dokuzuncu yüzyılın sonlarında bir milyarmış. Günümüzde ise arkadaşlar yedi milyara geliyor. Bakın bu sayı. Yani bir asırdan biraz fazla, yani çok hızlı bir şekilde ne yapmış? Artmış. Peki dünyanın gerçek taşıma kapasitesini belirlerken e, insanoğlu birçok faktöre bakıyor. Acaba dünyanın gerçekten taşıma kapasitesi ne kadardır? Bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Acaba e, yani otuz milyar insanı dünya kaldırır mı? Az önce ben bir şey söylemiştim. Kaynakların, habitatın ne yapmaması, bozulmadan kendi kendini devam ettirebileceği bir e, sayı olmalı. Ama bilim insanları tahminler on on beş milyar civarında düşünüyor. Yani dünyanın ideal taşıma kapasitesinin on on beş milyar olabileceğini düşünüyorlar. Tabii bu taşıma kapasitesini belirlerken, bunları tahmin ederken e, yani besin, yakıt, kereste, giyinme, ulaşım gibi insanların birçok gere-, gereksinimlerini de ne yapıyor? Göz önüne alıyor bilim insanları. İşte bizler de e, bu ihtiyaçların tamamını arkadaşlar ekolojik ayak izi olarak ne yapıyoruz? Adlandırıyoruz. Yani dünyanın nüfusunu, taşıma kapasitesini Bilim insanları tahmin ederken ekolojik ayak izi diye bir kritere dikkat ediyor. Bu ekolojik ayak izi e, bir bireyin, topluluğun tükettiği kaynakların yeniden üretilmesi ve oluşan atıkların bertaraf edilebilmesi için gereksinim duyulan biyolojik e, arkadaşlar toprak ve su alanı, verimli toprak ve su alanı. Bakın, tüketilen kaynakların yeniden üretilmesi ve oluşan atıkların bertaraf edilmesi için gerekli olan biyolojik olarak verimli su ve toprak alanı. Ekolojik ayak izi budur. Yani dünya nüfusu arttığında arkadaşlar e, yani bize gerekli su, toprak, tarım için, üretim için ne lazım? Toprak lazım. Su kaynakları içmek için tatlı su kaynakları lazım. Yani ekolojik ayak izi bütün bu kriterlerin e, hesaplanıp dünyanın ortalama olarak nüfusu en fazla ne kadar olabilir? E, yani dünyanın taşıma kapasitesi e, nasıl olur? Bize böyle bir değer e, göstermiş oluyor. Evet arkadaşlar, popülasyon ekolojisi çok basit bir konu zaten. Genelde yorum tarzı sorular oluyor. E, komünite ve popülasyon ekolojisi on birinci sınıf konularıdır. Yani bir A Y T sınavı ile ilgili karşımıza çıkacaktır. E, yani bir de tabii ekosistem ekolojisi var. O onuncu sınıf konuları. E, yani ekoloji diye bazı soru bankalarında bunların hepsini birlikte ele alıyorlar. E, ben komünite ve popülasyon ekolojisi, bir de ekosistem ekolojisi diye ayrı ayrı videoları çekeceğim. onuncu ve on birinci sınıf olarak. Evet, çalıştıktan sonra, konu tekrarlarını yaptıktan sonra e, arkadaşlar soru çözün. Yorum soruları olduğu için ciddiye almak lazım. Yani konuları basit ama biraz yorum gücümüzün artması lazım. Özellikle de popülasyon ekolojisi son derece basit bir konudur. Onu da söylemiş olalım. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.